Sayın Valim hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
İlçe Emniyet Müdürü Kemal Aslan. Hoş geldiniz Sayın Valim.
Sağ olun.
Teğmen Samet Taşmak.
Efendim, sağ olun.
Nasılsınız?
Siz nasılsınız?
Sağ olun. Ya bu ne kadar güzel bir logo yapmışsınız siz böyle.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Mehmet abi. Ver ver usta.
Türkiye Yüzyılı logosunu Orman İşletme Müdürlüğümüz tamamlamış. Gerçekten çok güzel olmuş. Ellerine sağlık. Bizler de bu yüzyılın Türk'ün asrı, Türkiye'nin yüzyılı olması için hep çalışacağız. Bu logomuz da hem buranın doğasının güzelleştirilmesinde hem de çok güzel bir görüntü olarak tamamlanmış ve ben burada emeği geçen arkadaşlarıma da çok teşekkür ediyorum.